Batman olmak harika bir şey olmalı.
Batman, seni seviyorum.
Teşekkür ederim. Maskenin altında domates gibi kızardım.
Batman!
Prego.
Teşekkür ederiz Batman.
Şu anda eve gittiğine inanamıyorum. Oysa onu bekleyen partide arkadaşları ve bayan spor giyim mankenleri var.
Merhaba bilgisayar. Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim. Aa, bir dakika.
Efendi Bruce, sizin en büyük korkunuz...
Yılanlar mı?
Hayır.
Palyaçolar mı?
Hayır, tekrar bir ailenin üyesi olmak.
Hayır, bence yılan palyaçolar çünkü bu fikri kafama sen soktun.
Efendim, hayatınız için sorumluluk almalısınız. Buna evlat edindiğiniz genç yetimi yetiştirmekle başlıyorsunuz.
Alaycı olduğumu sanıyordum.
Merhaba gizli kamera.
Lego filmini ortaya çıkaran ekipten.
Bu Bat mağara. Aman tanrım, aman tanrım. Bak bu Bat denizaltı.
Sakın dokunma.
Bat Zeppelin.
Ona da dokunmam.
Bu da Bat kayak.
Hayır.
Kostümüm olacak mı? Bayıldım.
Ama bu pantolon birazcık darmış.
Bir fikrim var. Cırt. Daha iyi.
Şu an sadece gözlerine bakabiliyorum.
iki bin on yedide.
Merhaba Batman. Hadi be.
Gel de en büyük düşmanını yakala.
Benim en büyük düşmanım Superman.
Superman kötü adam değil.
O zaman şu anda kötü bir adamım yok diyelim. Birkaç farklı kişiyle savaşıyorum. Savaşmayı severim.
Merhaba, ben Barbara Gordon, yeni polis komiseri. Polis teşkilatı adına en büyük hayalim Batman'le birlik olmak.
Ne?
Daha iyi olmaz mı?
Söylediğin her şeyden nefret ettim.
Kahraman yapmak
Aa, düşüyorum.
Yakaladım.
Güzel.
ekip işidir.
Yapı ustasını başlat.
Tamamdır. iki
İşte oldu baba.
Bir dirsek lazım, bir de makaroni.
çarpı dört, dört çarpı altı.
Evet, başardık. Harikaydı ha?
Neden bu şeyi tek koltuklu yaptın?
Aa, çünkü son baktığımda tek popom vardı.
Lego Batman filmi.
Hadi gidip Joker'i haklayalım.
Uh, aile gezisine gidiyoruz. Ben de kostümümü giyebilirim.
Evet, çok şanslıyız çünkü kostümünü evde unuttun. Aa, hayır, kıyafetinin altındaymış. İşte bu mükemmel.
on Şubat iki bin on yedide üç boyutlu olarak sinemalarda.